أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Bakara Suresi 6. ayet. İnkara saplananları ise ister uyar, ister uyarma onlar için birdir. İmana gelmezler. 7. ayet. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerine de bir perde indirmiştir. Bunların hakkı büyük bir azaptır. Açıklama. Bu mühürleme batılda ısrar etmelerinin sonucu olarak ilahi bir cezadır. İnkara saplananlardan burada maksat Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi imana gelmeyeceklerini Allah'ın bildiği muayyen kafirlerdir. Bütün kafirler değildir. Aksi halde dini tebliğ emri manasız olurdu. Bakara suresinin ilk 5 ayeti müminlerin, mütakip 2 ayeti kafirlerin, gelecek 8 ayetten itibaren, 8. ayetten itibaren 13 ayeti ise münafıkların bariz sıfatlarını anlatmaktadır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Bu küfür bahsi üstünde çok durmam gerekiyordu. Ateizm ve deizm yönleriyle de durmuş oldum. Ama bir de bir husus daha var. Bir insan iman ettikten sonra küfre düşebilir mi? Küfre dönebilir mi? Bunun üstünde çok durmuşlar. Bir insan iman ettikten sonra da belli şartlar, belli sebepler, belli hallerle tekrar küfre gidebilir. Giderse ne olur? <coughs> O iman ettiği dönemde yaptığı ne kadar <coughs> salih amel varsa, hayr-ı hasenat varsa, sevap kazandı ise onların hepsi çöpe gider. Resetlenmiş olur.
Kur'an-ı Kerim'de müminlerin küfre, tekrar küfre dönebilecekleri ile alakalı anlatılan mevzular var. Bunları da belli başlıklar altında incelemişler. Ben de şöyle bir taksimatla takdim etmek isterim. Bir insan iki şekilde iman ettiği halde küfre dönebilir. Bir kişiyi anında kafir yapacak ağzından çıkan sözler veya fiiller, elfazı küfür, ef'alü küfür denen ve bu mevzudaki kitaplarda genişçe yerini alan hususlar. Kabe'de de söylese adam anında kafir olur. Bir böyle küfre götüren, iman ettiği halde sonra küfre giden kimseler vardır. Bir de öyle bir yol ki şimdi adamı o kafir yapmaz ama küfür yolu o. O yolda devam ettiği sürece bugün olmasa bile yarın tekrar imandan çıkıp küfre gidebilir. Bir de böyle küfre gitme yolu vardır. Bir üçüncü yolda haram ve günah işliye, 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 işliye imanıyla nurlu olan kalpten siyah lekelerle, haram ve günahın siyah lekeleriyle kalbinin kaplanıp nur-i imanın çıkmasıyla bir de küfre gitme vardır ki en tehlikeli küfre gitme budur ve bu kalbin mühürlenmesi demektir. Zaten 7. ayetin başı da böyle başlayacak. Bu tür küfre dikkat çeken hatemallahu ala kulubihim, Allah onların kalplerini mühürlemiş. Daha artık tövbeye, imana istidat ve kabiliyetini kaybetmiş demektir. Ama bundan şu anlaşılıyor ki bir insan iman etti, devam ediyordu, küfre gitti. İster fiil küfürleri, efali küfürle, isterse elfazı küfürle veya ikinci kademede anlatacağım küfre götüren yollarla bir insan küfre gitti. Tekrar iman edebilir mi? Tekrar tekrar imana gelebilir. Yani ama mümin iken küfre gidip de bir daha iman istidadını kaybetmiş olan kimseler haram ve günah işliye, işliye, işliye kalbi mühürlenmiş olan kimselerdir. Şimdi biraz bu üç ana hususun üstünde az açarak durmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de insanı anında küfre götüren küfür lafızlarından ve küfür fiillerinden bahsedilir. Tövbe suresi 74. ayet. Herhalde bunları ayrıca çalışırsınız. Yahlifune billahi ma kalu.
Ve lekad kâlû kelimetel küfri ve keferû ba'de İslamihim ve hemmû bimâ lem yenâlû ve mâ nekamû illâ en aghnâhumullahu ve rasûluhu min fadlih fe in yetûbû yekü hayran lehum ve in yetevellev yu'azzibhumullahu azaben elimen fid dünya vel âhire ve mâ lehum fil ardı min veliyyin ve lâ nasîr. Bu ayet Tebük gazvesindeki bir vak'adan bahsediyor aslında. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam'a iman ettim deyip görünen, mescide gelen, namaz kılan, o döneme göre ara ara zekat veren, cihada çıkan kimseler vardı. Kimseler içinde inanmayanlar vardı. Yani münafıklar vardı. Bir kısmı Uhud'a çıkarken belli oldu. Bir kısmı da ve ekseriyeti de Tebük gazvesinde münafıklar bütünüyle ortaya çıktılar. Bu yukarıda sözünü ettiğim ayet Tebük gazvesinden önce Müslüman olduğunu söylediği halde Efendimiz'e gelen vahiylere inanmak istemeyen Cülas bin Süveyd isminde bir adam münasebetiyle nazil olmuş. O Cülas bin Süveyd diyordu ki Muhammed'in kardeşlerimiz için söyledikleri doğru ise bağışlayın ben eşeklerden daha eşek olayım demesi üzerine kelimetel küfr olan bu ayeti kerime nazil oldu. Ayet diyordu ki söylediklerine dair Allah adına yemin ediyorlar münafıklar. Yeminle konuşuyorlar. Oysa inkarcılık içeren sözü söylemişler. Kelimetel küfür. Öyle bir kelime ki insanı anında kafir yapar. Yani Muhammed'e gelen vahiydeki sözler doğru ise ben eşek olayım diye yemin ediyor. Zaten eşek demek o. Cülas bin Süveyd diye bir adam. Kur'an buna dikkat çekiyor. Onun şahsından, ağzından insanın öyle bir kelime çıkar ki en çok buna dikkat etmeliyiz. İnsanı anında kafir yapar ve bunun şakası da yoktur. Üç şeyin şakası da ciddi, ciddisi de ciddidir. Hezlihünne ciddün, ciddühünne ciddün. El küfür ve nikah ve talak. Yani küfrün şakası da ciddi, ciddisi de ciddidir. Nikah olma şartlarına haiz iki insan akit yapsalar şakacıktan nikah yapmış olurlar. Veya talakı, boşamayı şakacıktan da söylese ciddi söylemiş gibi olur. İşte bunlardan bir tanesi küfürdür. Elfazı küfür.
Elfaz-ı küfür üstünde çok durmak lazım. Üstünde ben de bazı kaynaklar vereceğim, bunları okuyun diyeceğim inşallah. Şimdi bu ayette oysa inkarcılık içeren sözü söylemişlerdir. <coughs> Müslüman olduklarını beyan ettikten sonra inkarcılığa sapmışlar ve başaramadıkları o işe yeltenmişlerdir. Aşağıya doğru ölç almak için de münafıkların Tebük'teki yaptığı planlardan bahsediyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir kelimeyi küfurdan bahsediyor. Eski hocalarımız cuma akşamları şöyle tövbe istiğfar ettirirlerdi. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden ve dilimizden ve gözümüzden ve gönlümüzden vesair cemi cevarihi azalarımızdan bilip bilmeyip işlediğimiz kelime-i küfür, fiili küfür, hata, şirk, isyan her ne kadar günah sadır oldu ise biz onların cümlesinden tövbe ettik ve rücu ettik, bir daha, bir daha dahi işlememeye azm ve cezm ile gast eyledik derlerdi. Kelime-i küfür ve fiili küfür. Üstad İşaratül İcaz'da fiili küfürden o zünnar bağlanırdı bele. Yani bu bel rükûa gitmez demek. Mesela başa galaklı şapka koyarak bu alın secdeye gitmez demek. Fiili küfür, fiil küfür fiilleri bunlar. Bir de küfür sözleri var ağızdan çıkan. Mesela Mesih Allah'ın oğludur dese kafir olur. Yani Kur'an-ı Kerim'de Maide 17 az önce okumuştum. Onlar ifade ediliyor. Mesela yine Maide 73'te aynı hususa dikkat çekiliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Sad suresi 4. ayette peygamber geldiği zaman peygamberin gösterdiği mucizelere sihir demeleri, kelime-i küfür olarak anlatılmış burada. Casiye suresi 24. ayette bu dünya hayatımızdan başka başka bir hayat yoktur. Yani biz sadece bu alemde yaşarız, ölürüz diyenler de bu sözle insanları kafir yaptığını, bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyenlerin de kafir olduğunu, böylece Kur'an-ı Kerim ayetlerin numaralarını vereyim. Kehf 37, Yasin 78, Nisa 136, Maide 44, Ankebut 47 ve tek bir daha Maide 57, Tövbe 65-66, En'am 10. ayet, Enbiya 41. ayetler kelime-i küfürden bahsediyor. Şu Enbiya 41. ayeti nazara vermek istiyorum. Ve lekad istühzi'e bi rusulin min kabl fehâka billezîne sahiru minhum mâ kânû bihi yestehzi'ün. Kuşkusuz senden önceki peygamberlerle de alay etmişti. Ama sonunda o alay konusu ettikleri şey onlarla alay edenlerin tepelerine biniverdi. Peygambere alay edenler daha sonra alay edilecek duruma düşmüşlerdir. Alay etme fiili, peygamberle alay etme. Mesela bir mümine kafir demek veya bir peygamberin karikatürünü çizip onunla alay etme, alayvari bir resim çizmek gibi. <coughs> Hadis-i şeriflerde de elfaz-ı küfürle alakalı şu ifadeler var. Ebu Davud'un sünnet bölümünde Müslümanları tekfir edenlerin kafir olacağına dair. Bir mümine sen kafir dersen, o kafir değilse küfür ikisinden birine raci olur. Yani kafir diyen kafir olur. Bir diğer şey Allah'tan başkasına adına yemin edenler. Lata, Uzza'ya, Menat'a yemin olsun ki diyenler kafir oldu. Buhari imanda geçiyor. Kahinlere gidip verdikleri haberleri tasdik edenler İbn-i Mace taharette kafir oldu. Kur'an hakkında tartışanlar kafir. Yani ayeti anlamada ihtilaf değil. Bazı ayetler ayettir, bazıları değildir gibi Kur'an hakkında tartışanlar, bunlar da kafir. Müslim Fezailü Sahabe'de bu hususların üstünde durmuştur. <coughs> Elfaz-ı küfürle alakalı birkaç hususa daha temas etmek istiyorum. Ama az önce küfrün çeşitlerinden bahsetmiştim. Bir de <coughs> İmam-ı Gazali'nin eserlerine baktım. Bu küfrün çeşitlerinden de İmam-ı Gazali de bahsetmiş. Küfrü cehli diyor. Bilerek ve inatla inkar etmek tarzında gerçekleşen küfür. Küfrü cuhudi diyor. Dinin vazığı tarafından yalanlama alameti kılınan küfürdür bunlar. Ve bir de küfrü hükmü şeklinde.
Küfrün yukarıdaki ayetlerle anlattıklarımı şöyle bir sistematize etmek istedim. Uluhiyetle alakalı elfazı küfür. Nübüvvetle alakalı elfazı küfür. <clears throat> Kur'an ve Kur'an ayetleriyle alakalı ef'ali küfür. İslami ilimlere ve İslam alimlerine dair olan alameti küfür. Bu çok önemli. İslami ilimlere ve İslam alimlerine karşı tavır alıp dinin gelişmesine yönelik hizmetleri engelleyici hareket edenlerin kafir olduğuna dair hadis-i şerifler var. Tekrar ediyorum, İslam alimlerini kötüleyerek onları insanların nazarında küçük düşürtüp böylece onun temsil ettiği İslam'ı da onların nazarında küçük düşürtme gayretleri de bunları yapanlar da kafir olduklarına dair güçlü anlatımlar var. Ve bir de bunun dışında çok değişik sahalarda yapılan ifadelerde insanı kafir yapan hususlar vardır. Değerli kardeşlerim, bu elfaz-ı küfür o kadar ince bir mesele ki bu mevzuda bazı kitaplar tavsiye etmek isterim. Türkçe'de yazılmış, eski Biga müftüsüydü, sonra Antalya müftüsü oldu. Adını şu anda derhatır edemedim. Asrımızı saran zulmet dalgaları elfaz-ı küfür diye bir kitap var. Okumanızı, mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Başka kitaplar da olabilir. Gazali'nin Faysalü't Tefrikası var. Elfaz-ı küfürle alakalı. Ayrıca Gümüşhanevi Hazretleri'nin, herhalde bu kitap Türkçe'ye tercüme edildi, Camiül Mütün ve Elfazül Küfür olarak tercüme edilmiş bir kitabı var. Bunu da okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Alâ külli hal, elfaz-ı küfür nedir, ef'al-i küfür nedir, bunları bilmeniz lazım. Bir insanı böyle anında kafir yapan hususlar var. Üç yol dedim küfre götüren. İkincisi, şu anda insanı kafir yapmıyor ama fakat öyle bir yol ki o yolda devam ettiğiniz sürece ileride kafir olma tehlikeniz var. Buna da küfre götüren yollar deniyor. Hocamızın tekrar Manisa'da Tevhid Vaazları serisine başladı 1974'te. İman rükünlerini sırasıyla, İslam esaslarının sırasıyla darbeye kadar, 1980 darbesine kadar anlatmıştı.
İşte o tevhid vaazlarına başlarken onlar kitaplaştırıldı malumlarınız. Ama ondan önce iki vaazı var. O seriye girmezden önce mukaddime mahiyetinde iki vaazı var. Onlardan bir tanesi küfre götüren yollar ve imana götüren yollar. Öyle bir yol ki adam kafir, fakat öyle bir yolda gidiyor ki o yol ileride onu hidayete getirebilir. Hidayetin amilleri. Adam mümin fakat öyle bir yolda gidiyor ki o yol onu sonunda öyle devam ederse kafir yapar. Orada 6 veya 7 maddeye dikkat çekiyor küfre götüren yollar olarak. Bunların en başında cehalet geliyor. Cehalet küfre götüren bir yoldur. Hangi türlü cehalet, orada geniş anlatımı var. Hocamızın o vaazında kastettiği manayı Üstad Hazretleri 12. sözün 1. esasında genişçe anlatmıştır. Oradaki cehalet Üstad'ın 12. sözün 1. esasında anlattığı cehalettir aslında. Oraya bakınız. Bir, bu yol cahil ise bugün olmasa bile yarın imandan çıkabilir. Bir. İki, zulüm. İnna Allah la yehdil kavme zalimin Kur'an'da çok geçer. Adam zalim fakat mümin. Zulmettiği sürece bugün olmasa bile yarın imandan çıkabilir. 2, 3, şehvetini ilah ittihaz etmesi, heva ve hevesine tabi olması. Eraeyte men ittehaze ilahehu heva. Sen hevasını, şehvetini ilah ittihaz edeni görmedin mi diyor ayet. Allah'ın emir ve yasaklarına tabi değil de kendi şehvetine tabi. Canı nasıl isterse öyle yaşıyor. Bu da 3. Yani işlediğimiz haram ve günahlar da diyebiliriz. Dördüncü olarak inat. Hakka karşı peşin fikirlilik manasında, taatta manasında inat. Yahudilik bir vasfı olarak, şeytan alameti olarak artık demiş olduk, böyle çıkmış olduk, böyle görünmüş olduk. Ne anlatırsan anlat daha değişmesi mümkün değil. İnat. Bu da küfre götüren bir yol. 4 oldu. Beşinci olarak kibir ve gurur. Çok önemli. Ve hocamın orada dikkat çektiği bir madde de gaflet. Ulaike humul gafilun, ulaike humul gafilun Kur'an'da öyle çok geçer ki ve gafillerle Allah insanlardan nice, cinlerden de nicelerini labalep cehennemi gafillerle dolduracağına dair ayetler var.
Evet, 6 tanesine dikkat çektim. Aslında kötü ahlakın tamamı diyebiliriz. Yani bir kafirde, müşrikte bulunması lazım gelen kötü ahlak, bir müminde bulunduğu sürece bugün olmasa bile yarın küfre gitme tehlikesi vardır. Bir de küfre götüren yollar başlığında innellezîne keferû'deki keferû'yu bir de böyle anlamak lazım. 3, baştan kısaca söyledim. Haram ve günah işleyerek. Yani Üstad Hazretleri ikinci lemada bunu anlatıyor. İnsanın imanın mahalli olan kalbi böyle bembeyaz bir kağıt gibidir. Nuri imanla münevverdir insan kalbi. Ben buraya siyah bir leke koydum. Bir siyah leke, bir siyah leke. Siyah lekeler bu kağıdı kaplar ve beyazlığı gider. İmanın mahalli olan kalbimiz nuri imanla münevver ama işlemiş olduğumuz her günah kalpte bir siyah leke yapıyor. Siyah leke, günah işlemeye devam ede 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 bir zaman gelir ki o nuri imanla münevver kalp tamamen siyaha dönüşür, zulmete, zulmeti küfre dönüşür ve iman oradan çıkar gider. Onun için Üstad demiş ki her haram ve günahta küfre giden bir yol vardır. İşte bu manada Üstad onu bir manaya daha hamletmiş. Adam mesela faiz yiyor. Haram. Diyorsun ki haram, işlemeye devam ede ede bir zaman geliyor ki ya 20. asırda da faiz haram mı olur diyor ya. Hangi asırda yaşıyorsun diyor ya. Faizi inkar ediyor ve kafir oluyor. Elfaz-ı küfür içerisinde insanı anında kafir yapan ve bir de mesela üstadın verdiği namaz, Allah namazı emrediyor. Namaz kılmamanın azabından bahsediyor Cenab-ı Hak. Adam inanıyor, namaz kılmam lazım diyor ama kılmıyor. Tembelliğinden, gafletinden ağır geliyor vesaire kılmıyor. Ve sonra kılmaya kılmaya ya namaz kılması lazım ki vicdanı rahat etsin veyahut da namazın farziyetini inkar etmesi lazım ki muvakkaten dahi olsa rahatlasın. Canım bu asırda namaz mı olur diyor ve küfre gidiyor. Bu noktada günümüzde öyle çok kafir vardır ki ayetleri inkar eden, ayetlerdeki hükümleri inkar eden, yani haram ve günah işleye işleye zamanla kalbi mühürlenen kimseler, bu mevzuda ikinci lem'aya tekrar işaret ediyorum, bakabilirsiniz. Ve böylece innellezîne keferû'yu da tamamlamış olduk.
Sevaun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Bu bölüm de gelecek haftaya kaldı. Müsavi olması ne demek? İnzar ne demek? Ve sonra hatemallahu ala kulubihim, kalbin mühürlenmesi ne demek? Az önce kısmen bahsettik ama detayları var daha Kur'an-ı Kerim'de. İmanın üstünde genişçe durunca dereceleriyle, küfrün de üstünde Kur'an-ı Kerim derekeleriyle durmuştur. İmana karşı heyecanımızı arttırmak için tergib, küfrün bu elim azabıyla da bizleri ondan korkutarak, uyararak kaçındırmak istemiş, terhip yapmıştır. Ve bu terhip keyfiyeti daha aşağıya doğru devam edecek. Cenab-ı Hak kendi kelamını, çünkü keferu, küfrettiler. Biz ne yaptık da küfrettik demez mi adam? Hangi şeyler insanı kafir yapar? İşte 41 ayetin içine girdik bugün. Değişik imani rükünlerde, İslam esaslarında elfaz-ı küfür, ef'al-i küfürle beraber küfre götüren yollara da dikkat çekerek bu önemli mevzuyu tefsir kitaplarındaki anlatılan ana çerçeve içerisinde huzurlarınıza getirmiş oldum. Cenab-ı Hak küfrden, küfrün bütün çeşitlerinden, nevilerinden, her türlüsünden, küfre götüren yollardan, haram ve günahla küfre giden yollardan, elfaz-ı küfür ve ef'al-i küfürle küfre giden yollardan ve küfür vasıflarını yaşayarak zamanla küfre götüren yollardan bizleri muhafaza buyursun ve cinden, yılandan, zehirden, şeytandan, cehennemden kaçıyor gibi küfrün bütün çeşitlerinden kaçıp iman kalasına sığınmaya bizleri muvaffak kılsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.